Merhaba arkadaşlar, Melek Mutfakta kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok lezzetli ve çok pratik bir anne keki tarifi paylaşacağım. Kullandığım malzemeler üç su bardağı kadar un, bir buçuk su bardağı kadar toz şeker, bir su bardağı kadar süt, yarım su bardağı kadar yoğurt, bir çay bardağı kadar e, sıvı yağ, dört adet yumurta, bir kabartma tozu, bir vanilya ve bir çay kaşığı e, karbonat ve üç dört yemek kaşığı kadar da susam kullandım. Kullandığım malzemeleri ölçüleriyle birlikte açıklamalar kısmında da paylaşacağım sizinle. Dilerseniz e, anne e, keki tarifimizin yapımına geçebiliriz. Öncelikle dört adet yumurtamızı derin bir karıştırma kabımın içerisine kırıyorum. dört adet yumurtayı karıştırma kabımın içerisine kırdıktan sonra bir buçuk su bardağı kadar toz şekeri ilave edip mikser yardımıyla yumurtalarımız beyazlaşıncaya kadar, köpükleşinceye kadar çırpıyorum. Bu işlemin bir buçuk iki dakika kadar sürüyor. Yumurtanın geldiği hali görüyorsunuz ve e, çırpma işlemimiz tamamlandıktan sonra sıvı malzemelerimi aktarıyorum. Sütü, yoğurdu, sıvı yağını ekledikten sonra e, homojen bir kıvam alana kadar mikserle bir yirmi saniye kadar çırpıyorum. Unumu ekliyorum. E, kabartma tozunu ve vanilyanı, vanilyayı ekliyorum. Karbonatı ekliyorum ve susamımızın da bir kısmını e, ekliyorum. E, kekimizin içerisinde de bulunması güzel bir aroma bırakıyor. Yine mikser yardımıyla e, düşük derecede karıştırmaya çalışıyorum.
Homojen bir e, kıvam alana kadar e, hamurumuzu e, mikser yardımıyla yoğuruyoruz. Akışkan bir hamur zaten sertleşmiyor. E, elle yapmanız zorlaş, e, zorlanacaktır size. E, tereyağıyla e, altını yağladığım e, yuvarlak kırk e, santimetre çapındaki e, yuvarlak tepsime e, bütün e, malzememi, e, kek hamurumu e, spatula yardımıyla koyup her yere gelecek şekilde dağıtıyorum. Akışkan olduğu için kolaylıkla şekil alabiliyor zaten. Ve birkaç defa e, tepsimi yere vuruyorum, İçindeki hava boşluğu çıksın diye. Ve son olarak e, üzeri için kullandığım susamı bolca üzerine serpiştiriyorum. Susamı da serpiştirdikten sonra artık fırına verebiliriz kekimizi. Ee, önceden yüz seksen derecede ısıtılmış fırınımıza yarım saat e, olacak şekilde ayarlıyorum ve kekimizi fırına bırakıyorum. Son beş dakika kala görüyorsunuz kekim ne kadar kabarmış ve yarım saatin sonunda fırından kekimizi alıyorum. Videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz videonun altındaki beğenme butonuna basabilirsiniz. Tarifimi denediyseniz deneyimlerinizi yorumlar aracılığıyla benimle paylaşmanız önemli. Buna benzer pratik ve lezzetli tariflerin gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Kekimin ilk sıcaklığı çıktıktan sonra dilediğim gibi dilimliyorum. Çok yumuşak, çok pratik, annelerimizin yaptığı, evde kolaylıkla hazırlayabileceğiniz bir tarif oldu. Bütün detaylarıyla paylaşmaya çalıştım sizinle. Yumuşacık, pofuduk bir kek tarifi oldu. Ne kadar kabardığını göstereceğim size şu an. Ve ne kadar yumuşak olduğunu görüyorsunuz. Anne keki tarifimi deneyen herkese afiyet olsun.